Neden tırnaklarımızı yeriz? Onikofajinin nedeni nedir deseydik de doğru olurdu. Evet, tırnak yemenin bilimsel adı budur. Peki ama neden yaparız bunu? Asıl neden kaygıdır. Kaygılı kişi tırnaklarını ucundan kemirebileceği gibi onlara zarar da verebilir. Ciddi vakalarda cerrahi operasyon gerekebilir. Bazen anne babalar çocukların parmaklarına acı tırnak cilası sürme yoluna giderler. Bu da çocukların parmaklarını ağza sokmalarını engeller. Ama doğru çözüm bizi böylesine kaygılandıran nedenleri ortadan kaldırmak, güven duygusunu geliştirmek ve bize aşılmaz gibi görünen zorlukların aslında aşılabileceğini anlamak olacaktır. Sakinlik ve sabır ile. Peki neden göbek deliğimiz var? Çünkü göbek deliği annemizin karnında olduğumuz zamanlardan kalan bir hatıradır. Dışarı çıktığımız andan itibaren göbek deliğinin aslında hiçbir yararı yoktur. Oysa ana rahminde olduğumuz 9 ay boyunca göbek bağı çok önemlidir. Göbek deliği göbek kordonunun, yani anne karnındaki bebeğin soluk alıp vermesini sağlayan borunun başlangıç noktasıdır. Doğum sırasında bu kordon kesilir. Doğum uzmanı bundan bir parçayı bebeğin karnına yapışık olarak bırakır. Anne babanın bu parçanın bakımı ile ilgilenmeleri gerekir. Ama doğumun üzerinden belli bir süre geçtikten sonra parça kuruyarak düşer. Geriye göbek deliği dediğimiz çukur kalır. Peki neden ürpeririz? Ürpertiler kasların kasılmalarıdır. Bunlara beynimizden gelen uyarılar neden olur. Ürpertiler ısı üretir. Bu da kaslar boyunca akan kanı ısıtır. Gerçekten de ürpertilerin kışın hava çok soğukken ve vücut ısısı azaldığında meydana gelmesi tesadüf değildir. Ama nezle olduğumuzda ve ateşimiz yükseldiğinde de bize eşlik ederler. Bu durumda farklı bir işlevleri vardır. Organizmamızın bağışıklık tepkisini hızlandırmak için vücut ısısını yükseltmeye yardım ederler. Başka bir deyişle vücudumuz yabancı bulduğu bir unsur, bir virüs ya da bir bakteri ile temasa geçtiğinde ona karşı koymak için bir dizi tepki mekanizmasını harekete geçirir. Ateş de bunlardan bir tanesidir. Peki bazıları neden kepçe kulaklıdır? Bütün kabahat kıkırdakta. Daha doğrusu kıkırdağın oluşumundaki bozukluktadır. Kimilerinde kulağı oluşturan kıkırdak büküleceğine düz ve dik kalır. Kusur kalıtsal ve konjenitalidir. Başka bir deyişle kişi kepçe kulaklı doğar ve genellikle bu özelliği çocuklarına da aktarır. İşin olumlu yanı bunun işitmeyi etkilememesidir. Kısacası kepçe kulak son derece normal bir kulaktır. Sadece diğerlerinden biraz farklı ve daha orijinaldir. Yani işlevini en iyi şekilde yerine getiren özel bir kulaktır.